Çocuklarımız için bütün mücadelemiz dedik, Ayvalık'ın ilk öğrenci lokantasını hizmete açtık diyerek öğrenciler için günlük otuz liradan öğrenci menüsü çıkartan Ayvalık'ın ilk öğrenci lokantasını hizmete açan Başkan Mesut Ergin tüm öğrencileri beklediğini söyledi.
Bugün Ayvalık'ın ilk kent lokantası konseptindeki öğrenci lokantasını Boğaziçi Otel'in alt katında sizlerin hizmetine sunuyoruz. Çorbasından etli ya da tavuklu yemeğine, pilav ve makarnasından meyvesine kadar her gün yaklaşık sekiz yüz ila bin kalorilik bir öğlen yemeğini sizlere otuz lira gibi sembolik bir rakama sunacağız.
Açılış C H P Kadın Kolları Genel Başkanı Asu Kaya, Genel Başkan Yardımcısı Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, Balıkesir İl Başkanı Erden Köybaşı, Milletvekili Serkan Sarı'nın ve beş yüz öğrencinin katılımıyla gerçekleşti. Ayvalık Belediyesi sosyal belediyecilikte örnek olmaya devam ediyor.
Bu çok önemli günümüz şartlarında, Türkiye'mizde, Türkiye'mizin ekonomik şartlarında. Emeğinize sağlık, kutluyorum. İyi ki de sizinle birlikteyim, iyi ki güzel bir açılışa denk geldim.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin birçok yerinde kent lokantaları açtık. Burada da onun bir farklı temasını öğrenci lokantası adı altında Ayvalık'ta, sanıyorum Türkiye'de ilk ilkini Ayvalık'ta açıyoruz. Oldukça önemli, oldukça kıymetli.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Tebrik ediyoruz.